Işıklı Çağla bademi Türkiye'de ilk defa bu yöresel bir iklim özelliğinden dolayı burada başlıyor. Üretime de burada başlıyor. Fakat geçen seneki büyük yangın felaketinde ağaçlarımızın, bahçelerimizin %80'i yandı. %20, %10 civarında kaldı. İşte şimdi şu ağacın çevresindeki bütün ağaçlar yanmış durumda. Ama devletimiz bize fidan, gübre, damlama, havuz brandası desteği verdi. Bu çiçekler de bize umut oldu. Tekrar bu bahçemizi, köyün bütün bahçelerini eski haline getireceğiz. Çünkü bu bizim en büyük gelir kaynağımız. Devletimize de halkımıza da çok teşekkür ediyorum. Açılarak tekrar yaşama dönüyor.